Kara kız. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Merve, bu da Yağmur.
Merhaba, ben de Yağmur.
Bugün acı tatlı ve ekşi challenge yapacağız. Woohoo!
Şaka yapıyorsun.
Evet, yapıyorum. Evet, şimdi mesela ben acıyı seçtim diyelim. Ha, bunu seçtim. Açıyorum. Acı çıktı. Acı olan bir şeyi yemek zorundayım. Zorundayım yani.
Ama bahçede biber de var.
Neyse hadi başlayalım. Woohoo!
Kapa bakalım.
Kabımız yakıyor vallahi. Neyse ilk önce kim başlasın? Taş kağıt makas.
Başka bir şey yoktu bakın.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Bir de biter.
Ben başlıyorum şimdi. Ben mi başlıyorum ilk? Öf ya.
Evet.
Elim sığmıyor ki bunun bana. Ay kesin acı geldi. Acı geldi, hayır.
Acı geldi. Şimdi ye.
Ben nereye gidiyorum ben?
Fosforlu olduğu için gözükmüyor.
<laughs> Gözükmüyor.
Neyse şimdi hemen gelelim.
Siyah kalem olsaydı. Evet, şu an Merve'yi bekliyorum. Acı bir şey getirecekmiş bana. Ki geldi bile. <laughs> Seni bekliyorum diye bir kamerayı açıverdim.
Vallahi. Kapat onu.
Çiçekleri sulayacağım. Yok, kapatmadım, açık şu an.
Şimdi böyle bir sosumuz var.
Acı. Hiç acı değil.
Aynen acı değil. Şimdi çay kaşığıyla
Ama acı. Ya sakızımı veda edeceğim.
yapacak bir şey yoktur abicim. O zaman seçmesin. Başka bir şey seçseydin.
Hepsini acı mı yazdın lan, doğru söyle.
Yok.
Öf, kaşığımla yakıyor. <laughs> Bu arada kardeş değiliz, ben söyleyeyim.
Koy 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 koy. Acımak yok.
Gaddar. Sensin. Gaddar.
Oo, yarasın koçuma.
Biz Roblox'a bir küfür ediyoruz.
Yarasın, yarasın.
Ananı bu ne?
<laughs>
Kanka bu hangi sos?
Sos işte hani geçen taktık ya ondan.
Oğlum geçen sene bu kadar acı mıydı bu ya? Ben o kadar yiyorum. Ve sakızı sakalım da acısı. <laughs>
Acı mı?
Acıydı bu sefer. Hani küçük turşular olur ya acı. Aynı onun gibi tatlı. Ama bu daha da acı tabii. Acı sos.
Şimdi ben seçiyorum.
Evet, acıya dayanıklı ablamız ağlamıyor.
Siz ister misin ablacığım?
Ya bu arada acı hani diyecekler ki kesin acı değil falan filan ama acı. Ben dayanabiliyorum. Acı şeyleri seviyorum da.
Ekşi. Güzel. Hemen ekşimizi getirelim.
Ekşi istiyorum.
Ekşi bir şey hiç bulamadık, o yüzden limon.
Limon sosu bile yoktu.
Hiç sevmiyorum limonu. Hiç sevmiyorum. Tiksiniyorum.
Ben seviyorum biraz. Fazlası ağzımı yere ediyor.
Benim de.
O yarım limonu yiyecek ya. Ay.
Bir de bayıl istersen <laughs> Merve. Hani bir tane var ya, bir de bayıl istersen Feriha diye.
Evet.
Acı sos hala oradan bana mı? Abicim kaşık. <laughs> Ay kaşık. <laughs> Bakın kaşık ne kadar güzel öyle. Şurada da bana gülümsüyor. Ay görünmüyor. Ben kameraya tutma işini beceremiyorum. Evet, Merve için limonu bitirmek biraz güç.
Kim? Çekirdekli mi?
Biraz yarılasın da videoyu devam edelim. 2 saat bir limon yiyecek. Ben onun ya ısır şöyle ısır ham ham diye. Ben şimdi nasıl seçeyim mi?
<laughs>
Bu videoyu mah izlerler.
Bir zahmet izlesinler. Kanalımda abone olsunlar. 2020'de kadar 100 olalım.
Aynen sen öyle dedin ya şimdi.
Neden?
<clears throat> Sen öyle dedin ya şimdi yapacaklar.
Yaparlar belki.
Küçük görünüyoruz lan kamerada. <laughs>
Sen kapatsana bir.
Ben kapatayım. Evet yine açtık kamerayı biliyorum. <clears throat> Şimdi size bir anımızı anlatacağız. Hatta Merve'nin birini dövdüğünü anısı.
<laughs>
Bizim mahallede Ada diye gıcık, çok gıcık, kibirli. <laughs> Kendine bir şey sanan bir kız var.
Mal.
Ki bizden küçük ama yine de çok şey, çok az fena değil. Neyse işte. Ya biliyorum ne olmuştu sen onu dövmüştün?
Topunu sürekli istiyordu.
Topu istiyorlar, alan biraz da şey yapıyorlar ama o sadece top da olsa bari. Başka konular da var. Öyle size anlatsam bitmez. Bunda bir yıllık herhalde <laughs> hikaye çıkar. Neyse işte en son Merve dayanamadı. Onun saçını başını bir çekmedi mi?
Babasına söyleyecek diye aşırı korktum ama yapacak bir şey yok.
Orada hep bize sataşıyor.
Yani.
Sonra bir ara da şöyle bir olay oldu. Hatta bu sefer Aysma diye bizim gruptan yine bir kız var.
Onun sesi böyle boğazını tutsun böyle aynı şu şekilde olmasın böyle sinirden böyle. Ay o şey çok güzeldi. İşte bir ara biz yakar top oynuyorduk. Sonra onu almıyoruz diye şey yapıyordu. En son gitti babasına söyledi ama hemen söylüyor ya.
Vallahi.
Çok bebekçe bence hareketi. Sonra babası da bize sorup etmeden şey yaptı onlar. Bize sorup etmeden
Terbiyesiz dedi.
ha, evet bizi terbiyesiz dedi bize. Ha, bize kendi kızına baksana önce. Ya, küfür ettim neyse boşver bizim alışkanlık. Ne olmuştu sonra? Ya her neyse bunlar aşağı indi. O babası Süleyman diye bir erkek var. O da onların tarafındaydı. Ona ne oluyorsa. Neyse ona çok gıcık oluyor. Bir de bizim dörtlü grup ama bu gitti sonradan. O yırttı annesiyle bir yere gitti. Neyse işte.
Ne oluyor lan?
Benim ayağımdaydı. Sonra biz mecburi hani şey yaptık yani oynadık falan filan. Onlar kazandı. Babası dev kadar affedersiniz de ya deve kuşu diyor zürafa sanar. Çok büyük bayağı büyük bu arada.
Bir metre falandır.
Ondan fazladır şimdi.
Hatta.
O kapılardan geçerken kafasını çarpıyordur şimdi.
Gözü şöyle yapıyordur.
<laughs> Bilemiyorum ama bayağı yani uzun böyle o yüzden öyle diyoruz.
Yani.
Neyse işte onlar kazanınca da Ada ve dediğim Süleyman erkek olan kişi gelip bize bilmem ne hani kazanıyordunuz, hadi bizi yiyordunuz diye şey yaptılar.
Aysima dediğimiz kişi de ben bunu sonra anlatıyorlardı. <laughs> Keşke orada olsaydım.
Değil mi? Ama bunun dahası da var.
Aysima dediğimiz kişi de
Ama dur onun dahası var. O en son şimdi.
tamam.
Sen limonu bitirir misin artık?
Ah kaldı.
Neyse işte bu Adanın da yakın arkadaşı Gamze var. Daha ben dışarı çıktığımda bunlar oyun oynuyorlardı da. Anlaştığımız zaman ha işte. Tavukları var işte Gamze'nin, tamam mı? Böyle tavukları kovalıyorlardı ama Ada onun bir tane şey aldı.
Hı hı.
Böyle tavuk saklanmış ya götünü <laughs> böyle dışarıda. Çubuk vardı. Onu aa bakın böyle böyle bir şey yapıyor. Kalbini elledim falan dedi.
Evet.
Orada bize şey yaptı.
Kalbi atıyor falan filan dedi.
Ama orada bize yalan söyledi. Hayır öyle bir şey yapmadım falan dedi. Sonra Gamze ve Ada geldi dedi ki siz bizim tavuklarımı kovaladınız, taşladınız falan dedi. Sonra dedim ki ben şey yapmadım. Benim alakam yok. Zaten benim alakam yoktu. Ben yeni gelmiştim. Onlar kovalıyordu tavukları. Bu da vardı. Ersin falan Zeynep var mıydı? Yok Zeynep yoktu.
Ha, yoktu yoktu.
Şey Zehra vardı.
Zehra vardı.
O Kur'an kursu arkadaşımız neyse. Annem cips atıyor.
Sessiz konuş.
Ya her neyse işte. Ne olmuş lan sonra?
Ha.
He Ada dedi ki yo ben öyle bir şey yapmadım falan diye şey yaptı.
O kavgadan.
Sonra Aysma ile çok böyle şey yaptılar falan. Bir an laf şeyine girdiler. Aysma sinirlendi falan ama Ada ona neden sinirlendi biliyor musun? Daha da çok sinirlendi.
Ada gitti onun sırrını falan söyledi. <laughs> Böyle bağıra bağıra bir şey yaptı. Mahalle. Sonra Aysima da bir sinirli Ada diyor, böyle bir şey yapmadı mı? Ada onu yaklaştıkça yaklaştıkça böyle böyle yaptı ya, Ada'yı bir tuttu böyle.
Ada mı?
Yok yok, Aysima Ada'yı bir tuttu böyle. Böyle boğacaktı neredeyse, biz ayırmaya <laughs> çalışıyoruz falan filan. Ama çok kötüydü be. Ya güzeldi pardon.
Sonra Aysima da onun sırrını söylemiş.
İntikam aldı diyorlar. İşte Aysima da böyle bağırarak Ada bilmem bir şey bir şey falan bağırdı.
Kime aşıktı bu ada?
Adı neydi ya bir tane erkek <laughs> Rüzgar var ya.
Rüzgar mı?
Bunlar daha bu yaşta arkadaşı. <laughs> Bitti mi?
Bitti. Bitti.
Sonunda. Öyle işte böyle kavgalarımız çok oldu. Hala da konuşuyor.
Ya biz onunla küsüyoruz. Biz onunla küsüyoruz.
Ama bizim peşimizden geliyor.
Yine peşimizden geliyor. Ya git Gamze'yle oyna, bize ne yani?
Hayır, biz dışarıda olduğumuzu gördü ya falan hemen geliyor aşağı.
Ne seçelim? Seç bakalım.
Yarısı anan atlaklı geçti. Ha, böyle değiştirebilir miyim?
Hayır.
Ya acı gelmesin artık, yeter. <laughs> Ya yeter.
Acı. Mesela şeyimiz burada yine.
Biber yok mu?
Koparamam, babam kızar. Babam ona çerezlik yiyor. Çünkü o kadar acı değil.
Şu acı sosu istemiyorum artık.
Buna yapacak bir şey yok ha.
Yeter yeter yeter. Oha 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 abart. Şuraya bak. Kaşın tamamı doldu, gözükmüyor. Neyse dökülecek şey.
Yalan yalan. <laughs> Yalan.
Oh, çok acı geldi bu sefer.
Şimdi bana. Tatlı. Güzel. Şimdi tatlı olarak bir şeyler bakacağız. Tatlı olarak şeker buldum.
Ya tatlı diye ne getirdi ya?
Ne yapayım, şeker buldu. Yiyorum. Şeker hiç sevmem bu arada.
Şeker. <coughs> O tozlu şekerler insan yiyince bir değişik geliyor.
Ah. Çok kötü. Ah, seç.
Ya video çok güzel oldu.
Ekşi. Limon.
Ben sonra karnım gözükmüyor. Yani ekşi.
Kapat.
Limon yiyeceğim. Aynen şeytan. Yarım limon. <coughs> Diğerleri neyse yarım limon yemek de.
Ben. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah de.
Bismillah. <laughs> Esselamu.
Sana sadece şeker gelmedi. Tatlı yani. O sadece acı gelmedi. Ekşi gelirse bir daha olmuyor yani.
Hı. Bana da sadece tatlı gelmedi.
Aynen bu.
Acı bana iki defa geldi.
Ben unuttum o zaman. Sen yediğini. Hızlı ye.
Sen ben ta <laughs> anlatana kadar yemedim. Bitmedi. Ben yiyince mi şey oluyor?
Sen bana yaptın. Üf, neyse anlatacağım. Ne anlatayım?
Yerken anı da anlatıyoruz. Yo, anılı videolar gelsin istiyorsanız yazın bu arada.
Ne anlatayım? Aynen.
Yorumlara çıktı.
İnşallah açıktır ya. Yorumlar neden kapalı?
Onun şey YouTube Studio var ya.
Ha.
Onu indiriyorsun, oradan ayarlıyorsun.
İndirelim.
Hatta abone falan ne kadar video şeylerini de görebiliyorsun.
Tamam, indirelim.
İndir.
İndirelim.
Hallederim ben.
Tamam.
Ben eski telefonumda yapıyordum zaten.
Birazcık dans. Aa, dance, dance, dance with my hands. Dur taka taka yapacağım. Taka taka. Tacata.
Bu arada Merve Adayı bir defa değil bir iki defa daha dövmüştü. Merve, sen adanın ayağınla <laughs> tekme atmıştın.
Taka taka taka. Evet.
Hem de yüzüne.
O da bir tekme attım. Babası zaten hemen annemi <laughs> şey yaptı.
Daha gül şişkosu buradaydı. Hatta o olaylar onlara neyse öyle başladı zaten sizi kovmaya. Ne haklı neyse.
Bize iki defa babası terbiyesiz dedi. Bu ne yani? Bunu nasıl diyebiliyor anlamadım ya. Kendi kızı terbiyesiz.
Daha kendi kızını Kur'an kursa bile götürmüyor.
Misafirimiz geldi.
Ay bir an ödüm koptu kız.
Benim de.
Kediymiş.
Misafir.
Bak hiç bize bakmıyor, korkuyor çünkü.
Yani korkak kediler buradaki mahalleliler.
Yok ya, iki kedi var, sana göster.
Yani. Ben bundan yemek istiyorum.
Şansa bu nasıl limonsa hiç o kadar ekşi değil.
Ben sürekli limon yemediğim için yani. Limon hiç sevmedim. Sen seviyorsun galiba.
İşte.
Seviyorsun sen galiba. Neden çıkarttım şimdi ben bunu? Allah'ım. Neden çıkarttım yani? Drama Queen. Queen.
Biz Merve biz seninle kaç yıl arkadaşız?
8.
Ama
Da 9 olacak. 9 olacak.
evet, ilkokuldan önce
Aynen.
o zaman biraz şey olsun.
O zaman ben birazcık gıcıktım. Kendime şey yapıyorum yani. O zaman gıcıktım birazcık. Sonra düzeldim. O zaman da anımızı anlatıyorum. Bir tane anım geldi aklıma. <laughs> Şimdi bu varken, biz bununla arkadaşken iki tane kız vardı.
Kim?
Nisan'la Yasemin.
Hmm.
Nisan'la Yasemin'le yakın arkadaştım ben.
Ay yakınları bastım. Beni unuttular bile.
Tamam işte anlatıyorum.
Taşındılar falan.
Sonra beni sattı ilk önce. Sattı beni. Sattı. Sattı.
Ama eskiden Merve biraz böyle bu da kabulleniyor.
Kabul ediyorum.
Çünkü küçüktü. <laughs>
Yani küçüktüm o zaman. 5 yaşında falandım.
Ya ben de küçüktüm ki o zaman.
5 yaşında falandım.
Ben o zaman 8 falan vardım herhalde.
Yani 5 yaşında falandım ben o zaman.
Yine küçüktüm mesela, o zamanları hiç hatırlamıyorum.
Sonra ne olmuştu? Sürekli beni dışlıyorlardı hepsi.
Ya,
Allah!
o neydi?
<laughs> Boğazımdaydı.
<laughs> Merve o neydi? <laughs> Merve korkuyorum kanka, o neydi? Kene olmasın? Yok canım, kene o kadar büyük değil. O neydi? Kanka çok korktum.
Boğazımdaydı, ben de görünce aşırı korktum.
<laughs> O neydi ki bir fark etsin?
Bücük.
Hayır ya, çok tiksiniyorum ben. Böcek. Ay, daha ben elime değdiremiyorum. Boğazımda böcek varmış. Videoya da rezil olduk. <laughs>
Neyse otur otur.
Ben korkuyorum.
Boş ver, gelmez bir daha, gel otur.
Arı mıydı acaba?
Değil değil. Ben gördüm, siyah bir şeydi.
Ay. Ya, ben de fark ettim. Ay çok korktum.
Sonra ne oldu? Sonra bunlar hepsi beni dışlıyordu, üçü. Sonra birisi gitti. İlk önce Nisa mı gitmişti?
Yok Yasemin.
Yasemin gitmişti ilk önce. Sonra bunlar birazcık oynamaya başladı bizimle.
Tiksiniyorum.
Sonra Buğlem diye bir kız geldi bizim mahalleye.
Ay ay.
Sonra biz ona...
Ben onu tanıştığımda bile sevmiyordum çok. Çok gıcıklı yapılıyordu.
Ben de.
Çok gıcıktı. Benden bir yaş küçüktü. 3 yaşında falan da. Şaka şaka. O zaman kaç yaşındaydım bilmiyorum.
Sen 5'sen o 4. Sen 6'ysan
Yani. 5. Ben şu anda 10 yaşındayım, o 9.
o senden küçük.
Bir yaş küçük yani.
İkiniz de benden küçüksünüz.
Abi ben senden 2 yaş küçüğüm. Mesaj geldi, boş ver. Sonra o kız geldi, biz onunla üçümüz onu dışlıyorduk.
Ben bunu bitiremeyeceğim.
Neden? Tam çöpe at o zaman. Neyse. Ha, üçümüz dışlıyorduk. Sonra taşındı.
Üf yeter, anımızı anlatak bence ya.
Yok. Bir tur daha son. Ben şey yapayım sonra gitsin artık. Sıra bende.
Ay o böcekten sonra bir kötü oldum ben ya.
Acı gelsin artık ya. Heh, sonunda acı geldi.
Ay. Video bittiğinde kameradan bakacağım acaba neydi diye.
Acı geldi. Tamam.
Örümcek falansa vallahi ay.
Arkadaşlar o böceği gördük, çok korktuk. O yüzden bahçeden içeri girdik. Şimdi bu sosu bitirip içip videoyu bitirmeye karar aldık. Tekrar bakacağız o böceğe.
Ay ben bakmam.
Hayır, kameralardan. Kameralardan bakarız. Nasıl bir şey olduğunu ben tam göremedim. Sen gördün mü? Şimdi döküyorum.
Adını bilmiyorum ama korkuyorum.
Her böcekten korkarsan.
Benim fobim var bir kere. <laughs> Evde gördüğüm an hemen ablamla süpürgeyi böyle.
Bu daha çok acılaşmış.
Değil mi?
Geçen sene böyle değildi bu.
Evet. Neyse biz artık yemek <laughs> videoları yapmayalım. Bir yerde belki büyük, orta, küçük yaparız bir şeyler.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hadi bye.